Kukre. Kukre lan. Durmuyorsun gene lan. Hadi lan kukre. Türkiye'nin baş köpeği. Aslanım benim. Deli. Ah bir de adamcıl olmasan deli. Ah bir de adamcıl olmasan. Kukre lan. Bak arkadaş, bak arkadaş, bak. Bak arkadaş, bak ya. Kafesin içinde yani alacak ya. Bak. Bak arkadaş ya. Kukre lan. Kafesin içinde yani alacak ya. Kafesi yıkacak ya. Ya bu durmaz arkadaş, ben biliyorum bunu ya. Bunun öyle olduğuna bakma diyorum ben. İçeridekini alacak bak. Kafayı oraya taktı. Bak. Bak. Görüyor musun? Bak. Al, al arkadaş. Al arkadaş. Ya bu bir acayip ya. Görülmedik bir şey ya. Kafesin içinde yani şey diyor ya. Ayağıyla duvarlara vuruyor ya. Kukre lan. Buna it mi dayanır kardeşim ya? Bu ne biliyorsun sen, bildiğin bir aslan ya. Türkiye'nin başı dediğim bu işte, bu bu. Dört tane eşekleri anıttırdı. Dördünü de, dördü de aynı dakika saniye. Hepsinin üstüne koyurdular. Adamı yemesin diye. Adamı yemesin diye. Adamı yiyeceği diyorsa. Dördünü de üstüne koyurdular. Dört tane eşya.
Kardeşim bildiğin gibi değil mi ya? Boşuna demiyorum ben Türkiye'nin başı kıçı bu diyeyim. Babası pehlivan, Türkiye şampiyonu. Yemin ediyorum babasını öldürür. Bak babasını kollemiyorum. Babası yani on numara. Çünkü babası bunun. Bunun babası. Al arkadaş, al arkadaş, al arkadaş. Al arkadaş. Al arkadaş, al arkadaş, al. Al arkadaş. Böyle bir şey yok ya. Pehlivanın altından çıkanlar bu işte arkadaşım. Kukre lan! Yenilir mi lan bu? Aslan gene kukruyor. Kukre lan! Aslan yenilmiyor gene. Kukre lan! Kukre! Yemin ediyorum ormandaki aslanlara götür Afrika'ya. Vallaha billaha yemin ediyorum vallaha boğuşur. Ölümüne girer. Bunda neler gördük de onun için diyorum. Gözlere baksana kardeşim, Allah esirgesin ya. Bak. Bak. Öyle iki kişi, üç kişi yenemeyenleri al. Al arkadaş.